Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün T Y T dil ve anlatım konularından noktalama işaretlerini sunacağım. Noktanın birinci kullanım alanı maddeleri gösteren sayı ve harflerden sonra getirilir. Örneğimiz bir nokta adlar diyoruz. Adlar kendi içinde ikiye ayrılıyormuş. A nokta özel ad, B nokta cins ad diye. İkinci kullanım alanımız gün, ay ve yılı gösteren sayıların arasına getiriliyor. Örneğimiz yirmi iki nokta sıfır yedi nokta iki bin on altı. Bir başka örneğimiz yirmi sekiz nokta sıfır iki nokta iki bin on yedi gibi. Noktanın bir diğer kullanım alanı saatlerde, yani saat ve dakika arasını gösteren rakamların arasına getirilir. on iki nokta kırk yedi örneğinde olduğu gibi. Bir başka kullanım alanımız dörtten çok rakamlı sayılarda nokta işaretine başvuruyoruz. Örneğimiz bir nokta dört yüz on iki. Bir başka örneğimiz kırk iki nokta beş yüz seksen iki. Noktanın diğer kullanım alanı tamamlanmış cümlelerin sonuna getiriliyor. Bu yıllardır alışılagelmiş olan örneğimiz, bildiğimiz bir kullanım alanı daha doğrusu. Örnek cümlemiz ağaçta meyveler vardı. Cümle tamamlandığı için, yüklem olan cümle olduğu için daha doğrusu noktayla tamamlıyoruz. Bazı kısaltmaların sonuna noktayı getiririz. Örnek doktor diyeceğimiz zaman D ve R harflerini seçip noktayı getirip doktor anlamında kısaltma yapabiliriz. Bir başka kısaltma örneğimiz cadde kelimesini cad nokta şeklinde gösterebilmekteyiz. İngilizce sözcüğünü yine aynı şekilde I N